Videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla başlıyoruz. Baba ne diyeceksin? Yeni video girince heyecanlandım.
Allah, hamur adamları oynayacağız oğlumla bakalım. Kim kimi dumduma. Hadi başlat.
Ben yine oyunu anlatırım. Online diyorum. Daha keyifli oluyor.
Önüne gelen önüne geleni atmaya mı çalışıyor burada? Ne yapıyor? Anlat bakalım bana biraz.
Evet, oyunumuzda dur, sıkıntı yok. Videoya devam ediyoruz. Oyunumuzda bir emin olabilir miyim bir şeyden? Bir dakika. Ya da dur ya. Şimdi burada karakter seçeceğiz. Burada karakter seçiyoruz. Oyunumuzda elastik adamlar var.
Bu iyi galiba.
Elastik adamlar dövüşüyorlar. Birbirlerini atmaya çalışıyorlar veya takımlar haline var. Futbol hali de var. Ben ne olsam ya? Savaşçı güzel durdu.
<laughs>
Bu olacağım. <laughs>
Aşçı mı? Ne bu?
Evet. Kaydı kontrol edelim mi bakalım? Video inşallah çalışıyordur. Bakalım. Güzel çalışıyor. Yeni bir programa geçtik. O yüzden böyle bir sıkıntı olabilir. Ama olsun. Hadi bakalım başlıyoruz.
<laughs>
2 dakikada internet geldi.
Oo, ben hangisiydim ben?
Ben yeşilim, sen mavisin.
Şu gözlüklü olan değil mi?
Oh! İlk giden ben oldum. İlk giden ben oldum. İlk giden ben oldum. Baba kaslı nine var ha.
Vallahi.
<laughs> Senin de dövüşene bak.
Ana attı beni aşağı. Çok çabuk ölmüş ha.
Ben ilk gidendim ha. Ha, iki kaslı yan yana duruyordu. Bak bu senin adamın kaslı, yandaki de ninenin kaslısı. Oyundaki normal karakterlerin kaslı hallerini yapmışlar. Benim de öyle bir karakterim vardı ama Hulk'tu tabii o. Hulk amaçlı yaptım ben o işi. <coughs> Ama bu oyunun taktiğini biliyor ki bunlar. Tak. Başladı. Evet sayın seyirciler. Dövüş başlamıştı. İki tarafta kötüydü ancak yine yere düştü.
Aha öldü.
Ve kırmızılı.
Yine.
Senin baba, senin adamın kaslısı. Senin adamın kaslısı kazandı babacığım.
Aha o da kafayı çarptı. <laughs>
Vurdular kafayı. Bir demire vurdu mu bayılıyor. Kafasını demire vurunca bayılıyor.
Yani burayı saymıyoruz. Şimdi daha alışamadık bile. Ben kumandalara falan alışamıyorum. Tuhaf geliyor bana şu anda.
Evet, şu an kumanda değiştirdik. Ben neredeyim?
Kaçmam lazım.
Ha, ben şuradayım. Hop.
Oha. Tak.
Bir önceki tuşlar işlemiyor bunda. Bak. Nine yapma. Nine kötü olur bak. Nine. Nene. Nine ile ben dövüşüyorum. Yeşilli benim. Mavili babam. Nine öldürdü beni. Yapma.
Oh! Dayak attı. Tutunabiliyorsam artık tutundum ama. Yok, ben gittim. Ben gittim. Evet babacığım. Tırmanacak mı acaba?
Hadi ben kaçtım.
Ben bu konularda tecrübeliyim. Çok düştüğüm için. Benim en sevdiğim harita bu bu arada.
Bu da oynayamadı ki. Bak adam tırmandı, ben tırmanamadım ya.
Denizde olanlar.
Nasıl oluyor bu iş?
Hiç böyle ezik değildik ha biz bu oyunda. Çok da iyi oynuyorduk. Oynamaya oynamaya unutmuşuz demek ki. Aha. Oo. Yine düştü. Beni de köpek balığı kapmıştı bir keresinde. Ya bu oyunda bir sürü aksiyonlar olabiliyor. Değişik olaylar oluyor.
Şu vurma hareketlerinde bir türlü başarılı olamıyorum ya.
Spoiler olacak ama gemi batıyor.
Bu adam da ölmek, yine de ölmemek için elinden geleni yapıyor.
Köpek balıkları.
<laughs> Habire çıkıyor yukarı.
Adam mı kadın mı o da belli değil yandaki. Bak burada senin adamın kaslısı var. Fark ettin mi? Bir de senin adamın kostümünü alan iki kişi var. Ama sen açık mavisin.
Her halükarda suyu gömülen benim ya.
Ben birazdan patlamış mısır getireceğim herhalde.
Hı.
Öyle yaslanıp izleyeceğim koltuğa.
Gene bu ikisi kaldı ya.
Bu ikisi yine uzman.
Ha, öteki gitmiş. My train L3 4.
Of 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 of.
Bu kim? Honor.
Sırf birbirlerine köpek balığı yedirtmek için şey yapıyorlar. Kendi canlarını riske atıyorlar oyunu kazanmak için. Köpek balığı bizi sırıtıyor bu arada kameraya. Fark ettin mi? Şimdi bir tanesi sırıtıyor kameraya. Aha. Nine dövdü. Nine atıyor. Beni de Nine öldürmüştü ha bu arada. Bak bak gemi batıyor dediğim oldu. Dediğim oldu. Dediğim oldu. Dediğim oldu. Oo, Nine gitti. Nine gitti. Nine gitti. Nine gitti. Nine gitti. Aa, Nine hiç kurtulamadı da. Nine gitti.
Yakaladı gene.
Aa, Nine kurtuluyor. Ha, köpek balığı kaptı.
Hı, köpek balığı yakaladı bu sefer.
Artık da yaşamazsın yani. Evet, bu kazandı yine. Yalnız üçüncüyü de bu kazanırsa biz bittik. Oyun bitiyor çünkü. Bana kumanda değişsek olur mu? Ben bu kumandaya alışık değilim.
Yani.
Ne yapayım, alışık değilim ben.
Ama yer değişmemiz lazım.
Tamam, anlaştık.
Yetişmiyor oradan buraya.
Aa, ay, ay, ay.
Öldüm mü hemen?
Emecene Pumpkin. Aa, bu arada karakterlerimiz de yer değiştirdi baba.
Ayaklarım sıkışmış. E tabi. Ben hangisiyim şu anda? Ölü müyüm ben?
Sen şu yeşilli şefsin bak.
Ha iyi.
Bak sana şey yapıyorum ben. Mavi benim, yeşil babam yer değiştirdi. Ben bu tuşlara alışırım bence. Hayır! Ya kendimi attım boşu boşuna. Hayır, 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 hayır. No. Ben bu efekti çok seviyorum bunu.
Biraz sıkıştım oraya.
Aha, benim başıma gelen mi oldu? Ben gerçi kendi kendime ölmüştüm ya. Bu oyunda çok zıplamayın. Size bir not vereyim. Bu oyunda tecrübeli olarak çok zıplayınca düşüyoruz. Aha gittim baba. Baba atıyor seni. Aa, seni atıyor. Baba görüşürüz sana. Sana görüşürüz.
Hadi be. Kalk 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 kalk. Aa, yine yakalayamadım.
Aha. Bak bir de havalı hareket yapıyor.
<laughs>
Öyle hareket de var gerçi. Ölenler falan atlıyor, zıplıyor. Ters dönme, takla atmayı da ben daha yeni öğrendim bu oyunda.
Nasıl takla atıyorsun ya? Bana göster. Aa, benim yeşilli.
Bak deniyorum bak. Daha öğrendim dediğime bakma. Daha deneme aşamasındayım ben de. Ama yeter ya. Oyundan sıkıldım. Video kısa bitecek bence. Baba sana bay bay. Hop. İkimizi de aynı şeyle düşürdü.
Ben niye tutamıyorum bunları, ben anlamıyorum. Bunlarda hile mi var ya? Biz mi çok beceriksiziz yoksa?
Bence biz çok beceriksiziz. O oyunda bazı insanlar var çok güçlüler. Tuşları çözmüşler çünkü.
Beraber.
Nihayet. Kırmızıların kazanması bizim sonumuz demek çünkü. <coughs> Baby.
Sonuçta biz hiç kazanamadık ama. <laughs>
Bir kere ben iki kere kazanmıştım. Ben uğurlu kıyafetimi giysem takım elbisem var. Takım elbiseli bir kıyafet var, onu ben çok seviyorum. Uğurlu kıyafet.
Aha, kendi kendime attım aşağı.
O headshot. De git. De git.
Sakin.
Yeter ama. Hep bu ikisi kalıyor. Hile var bence bunlardan birinde.
Yok. Şimdi ikisi birden düşecek bence gene bunların.
İnşallah diyorum.
Bak düşüyorlar.
<laughs> Bence berabere biter bu da. Ben koşma tuşunu da unuttum ki. Nasıl koşuyorduk ya?
2'ye 2'ler bunlar.
Uğurlu kıyafetimi giysem mi acaba ben bir sonraki turda? 3 tur yapacağız oyunu. Bu ilk turu tabii. İlk iki tur online. Son 3. tur finalde babamla birlikte dövüştüğümüz olacak. Koşu diye bir şey yokmuş. Hey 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 hey. Hayır hayır. Aa! Yes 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 yes, diskalifiye oldu. Babacım üzgünüm. Hayır hayır.
Gel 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 gel, çekiyorum seni.
Öldüm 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 öldüm.
Öldün mü? Bırakmadım seni daha.
Olsun, ben öldüm yine de.
Tamam.
Kırmızılı adam da ölmüştü. Kırmızılı adam da gitmişti aynı şekilde. Baba hadi yapabilirsin bunu. Hadi. Yeneceksin onu.
Hadi be.
Yapma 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 yapma. Hayır. Bitti.
Tırt.
İkinci tura geçiyoruz. Kötü oldu bu. Evet, ikinci turla devam ediyoruz. Ben uğurlu kıyafetimi giyeceğim. Nerede benim o? Sağdaki benim, soldaki babam. Benim uğurlu kıyafet neydi o? Hatırlamıyorum ya. Şey mi? Neredeydi o? Kendim yapmıştım hatta. Uğurlu kıyafetim. Ha bak bu. Yani kafadan bakınca çöpçü gibi, vücuda bakınca da şey gibi. Donald Trump gibi.
<laughs>
Karışık bir adam yaptım.
<clears throat> Hadi bakalım. Aa, gondola en sevdiğim harita bu mu acaba? Eğer o buysa evet.
Ne var ki gondolda?
Gondola yazıyor.
Şey mi? Gemi mi?
Gondola. Şey ya. Ben de unuttum ha. Bir dönme dolap vardı ya. Ha yok, o bu değilmiş.
Asansör.
D.
Neredeyiz? Herkes bitti mi? Draw diyor.
Evet, çünkü asansörler gelmiş. Daha önce de yaşamıştık biz bunu. Oyun bozulmuştu. Bütün hepsi böyle bozuk olunca ne olduğunu hatırlıyor musun? He, bu düzgün.
Benim adamım hangisiydi?
Ben hangisiydim? Ben tamam pembeliyim. O. Da gel, da gel. Aa! Vurmayın. Aa! Ama harita beni göstermiyor ki.
Neredesin sen?
Ben düştüm.
Ben de düştüm de o yüzden dedim. Şimdi ikimiz birlikte oynadığımız için birbirimize yakın durmamız lazım. Aynı haritada gözükebilelim diye. Yoksa bu sefer senin gittiğin yere ben gelemiyorum. Ben gittiğim yerde de sen kendini göremiyorsun.
Bu sorun her zaman yaşanmıyor. Ona şükrediyoruz. Aha. Gördüm, bekleyerek kazanıyoruz. Bu oyunda zaten kazandığım turların %70'ini %80'ini galiba bekleyerek kazandım. İnsanlar savaşıyordu. Ben uzaktan izliyordum onları. Ama ortada bir yere gel. Abim vurma bana. Güzel vurmadın. Sağdan mı gideyim soldan mı? Kararsız kaldım. Aman. Baba sen hangisisin ki? Sağlık çalışanı sen misin?
Yeşil. Hop attım onu aşağı.
Yeşil mi o? Mor olan sen misin baba?
Yeşilli yeşilli. Mor mu oluyor bilmiyorum.
Yeşil.
O benim işte lan. Beni niye tutuyor?
Ha tamam tamam.
Şunu at. Başka kimse kaldı mı?
Bakalım. Beni yalnız bırakma arkada. Ya.
Sadece ikimiz kalmışız.
Aa! Aa! Ya.
<laughs>
Aa! Sen kazandın baba. <laughs> Yalnız biz bekledik öyle kazandık, gördün mü?
Diğerleri kendi kendine mi attı? Ne oldu? <laughs>
Bir şeyler oldu, bir kavga çıktı orada meydanda. Trawler. Bunu hiç bilmiyorum, o benim aradığım harita mı? Değil ama en sevdiğim harita buymuş. Aradığım değil belki ama en sevdiğim harita. Gel baba, önce bir sen git. Ya. <laughs>
Aha suya düştüm.
Yo. Yo. Aa, şuradan gidebilir miyim acaba? Kafese girmeyi diyeceğim. Aha. Abube.
Hadi be düştüm. Kafese niye giriyor?
Bilmiyorum. Güvenlidir diye düşündüm.
Üstüne çık bakalım. Oha.
Yani zaten girecektim de üstüne çıktı. Aha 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 aha. Neredeyim? Aa! Kancaya tutunmam lazım. Ah! Kancaya tutunuyorum şu an. Tek elle 3 tuşa basmak gibi bir şey oldu. Hayır, düşme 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 düşme. Ha, böyle rahat ya. Yeah.
Kancanın üstüne tırmanabiliyor musun?
Düşürürüm ki o zaman ben şeyi. Bak kancanın üstüne şu... Aa, gitme. Şu var da. Neyse artık. Aha bak. İp ip ip. O ip gidiyor. Ya yönlendirme. <laughs> Ölüyorum.
Kaç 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 kaç.
Yes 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 ye. Ye onu, ye onu, ye onu ye. Hayır, aha son şansım da gitti. Ya onu ye, onu ye, onu ye, onu ye. Bırak beni, bırak beni, onu ye.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Onu ye. Aa, köpek balığı kuyruğundan dayak yedim. Allah, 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 Allah.
<laughs> Yavaş yavaş, heyecan yok.
Nasıl heyecan yok? Durumuma bak. Nerede o tepedeki?
Geliyor peşinden. İkiniz birden öldünüz be.
Berabere. Bence berabere bitecek.
Başka var mı dedi? Ya. Nereye beraber?
Ya!
<laughs> Madem unuttunuz orada. <laughs>
Kazanayım dedi. Ve başla.
Kaç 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 kaç.
Sen hangisisin?
Yeşil benim.
<coughs> Şu.
Şu yeşil kıyafetli beyaz şapkalı olan adam benim.
O yeşil mi şimdi? Ya bilerek olmadı.
Oğlum.
Hakikaten bilerek olmadı.
Şurada tırmanmak izdiham oldu. Baba yaya trafiği yaşıyorum ben şu an burada. Ya. Hop. Evet. Hayır. Baba kaç tuşa bastı?
Hepsine basıyorum valla.
He. Ben bir şekilde şu tepeye çıkmanın bir yolunu buluyorum. Ya ama çık ya. Yok çıkmayacağım.
Yeşili anam.
<laughs> Arkadaşlar beni izliyorsanız olanları gördünüz. Çok güzel tuzak hazırladım. Hayır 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 hayır, gitme gitme gitme. Ben onu tutuyorum. Kaslı adam olmasına rağmen onu tutuyorum. <laughs> Tepesindeyim. Omuzlarına çıktım adamın. Yay. Kazanacağım. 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 Baba. Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Gelsene bir yanıma. Abi gelsene yanıma. Oh! Burnumu tuttu, gördün mü? Of of of. Üçünüzü birden attım. Aha ben bayıldım. Beni bayılttı bile. Yapmayın, sosisli atıyorlar. Yes. Sen ne yapıyorsun orada?
İkisiyle birden atlayacağım işte. O olacak, görecekler bana.
Bu oyunu kazanmak için bekliyor ha. Oh!
Gel lan buraya.
Baba kurtarsana beni. Şu sarılı bana kafayı taktı. Ona tuzak hazırladım ya daha da.
Ya bir git ya.
Hop li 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 la lam la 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 lam. Ah! Of of of, hayattayım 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 hayattayım. Yıkılmadım. Ayaktayım. Of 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 of. Baba ben. Baba. Baba bana yardım et. Baba tut elimden. Baba tut elimden. Benim durumumu görsen sen. Baba. Kahroldum baba. Ah! Aha gel, gittim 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 gittim. Gittim.
Baba var ya. Bir sonraki bölümde intikamım acı olacak.
Hop.
Bir sonraki bölümde baba intikamım acı olacak. Elimi tutup kurtarmadın beni. Ama hala yine de senin kazanmanı istiyorum. Çünkü öbürü kazanırsa 2 yıldızda geçebilir. Hiç bakmadım kaç puan önde bu. Bu sosisli sahne bunların parçasını koparsan bir aha.
Aha draw. <laughs> Berabere kaldık. Çok uğraştım.
İntikamım geliyor baba. İntikamım acı geliyor. <laughs> 4 kişi kalmışız.
Kötü adam gelişi. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Ana. 4 kişi kalmış. Başka kimse yok.
Düşünsene böyle osuran biri var. <laughs> Bu neyin sesi bu arada?
Senin yanında takılayım bari. Bak. Beni görebilirsin diye yapıyorum bunu ama yanlış yapıyorsun madem.
Yo, intikam alıyorum senden. Bir önceki bölümde sen beni kurtarmadın. Hatta intikam bile almayacağım. Ben İki kişiyi birden taşımak zor.
Ne gitti?
O!
Nasıl bir kafa vuruşu?
O nasıl bir kafa vuruşuydu değil mi? Hiç tutunma, hiç tutunma. Ha. <laughs>
Kim öldü?
Benim şansım niye yok? Baba, bırak şu gözle uğraşmayı. Yanında bir tane bak, o sarılıyı öldür baba. O sarılı saklanıp duruyor.
Onlar kendileri uğraşsın.
Sarılıyı öldürmezsen sen kaybedersin. Öyle diyeyim yani. Gidiyor. Evet. HAKAN kaçtı. Yes. İkisi de keşke düşseydi. Neden sen kazanmanı istiyorum biliyor musun? Çünkü diğerleri kazanırsa oyun bitecek. Bunlar çok iyi oynuyor. 3 yıldızı doldurabilirler yani. 3 yıldız olunca kazanıyorsun.
Hadi tren çabuk gel. Oh.
Aha öyle gitmedi.
Nerede o?
Bakayım hemen. Adam ölmeme yemin etmiş.
Aha. Hadi be. Adama bakayım derken ben öldüm, iyi mi? <laughs>
Na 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 na.
Halbuki yenebilirdim onu belki de.
2 yıldız oldu. 2 yıldız oldu. Bir tek biz yıldız alamadık ha. Bir kesinlikle 4 yıldız falan olabiliyordum. Bunda 8 yıldıza kadar olabiliyoruz galiba. Baba intikamım geliyor. Onlardan çok benden korkacağım baba. Foul. Foul, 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 foul. Ve rüzgar gün. Evet, evet, bir atış, bir atış, bir atış.
Oha, dibine kadar gömdüm ya.
Baba ikinizi de attım aşağı. Allah, yandık, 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 yandık. Cubulop, cubulops, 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 cubulops.
Oh, kaç şimdi.
Kaçmaya çalışıyorum.
<laughs> Yırttın hadi gene iyisin.
<laughs> İşte bu. Yeah.
Daha çıkıyor sanki. <laughs> Sakız oldu.
Habire çıkmaya çalışıyordu.
<laughs>
Yes. Bir tane yıldız aldım. Allah, dördümüz bir yerde. Ya biri bana knockout etti. Hareketsiz. Bana biri beni saf dışı bıraktı. Hareket edemiyorum şu an. Üzgünüm. İntikamım acı olacak demiştim sana.
Heh.
Sen kazandın. <laughs>
<laughs>
Baba yalnız sen 200 oldun. Baba sen bir tehdit haline geldin ama. Sen bir tehdit haline geldin baba. Baba 2 yıldızsın.
Vur. Vur beni o zaman, ne diyeyim yani.
Ama zaten seninle intikamımız var. Hala sen anlamadın konuyu da ben seninle intikam alacağım baba. Abi bana knockout yaptı yine.
Dur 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 dur. Dur, ikimiz birden öleceğiz şimdi.
Hiç hiç.
Oğlum bir dur.
<laughs>
Şimdi vantilatör çalışacak, ikimiz birden öleceğiz.
Aa, tutunabilirdim ya. Yes. Yay.
Ya çek onların hepsini birden oraya.
Aa!
Hadi.
<laughs>
Aa, o çok güzel.
Bir tek ben gidiyorum. Neden? Neden? Onlar orada kapışıyorlar.
Aa, bir tane daha varmış.
Baba onlar orada dövüşüyorlar. Bence aralarına gir, hallet onları. <laughs> Aslında baba onları hallederken git öldük. Dıs başladı.
Şimdi yukarı çıkıyorlar. Şey, aşağı çekiliyorlar.
Aşağı mı çekiyor?
Hı hı.
Hala ölmediler. Bu bizim süpürgenin sesine çok benziyor bu arada.
<laughs> Hadi biriniz ölsün de artık kazanayım.
Bir öldü. Baba.
Yukarı çıkamadım
Son şansın, saldır ona. Yes.
Oley, bak dans ediyor.
Allah, bir dakika, yes ne? Hayır, tehdit. Hayır, kazandım. Hayır. Hayır. Baba yapma. 3 yıldız yaptın. 3 yıldız yaptın.
Sonunda ettiğim dansı gördün mü? Kazanma dansı.